Merhaba arkadaşlar. Ee, üçüncü gün denememizin cevaplarıyla başlayalım. İnkılap tarihi cevaplarıyla. Birinci sorumuzda e, milli mücadelenin hazırlık döneminde alınan bazı kararlar verilmiş. Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'ne dair. E, buna göre yargılardan hangilerine ulaşabileceğimizi soruyor. Alınan kararlara baktığımızda Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi, Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar aynen kabul edilmiştir. Şimdi bu kararlara göre milli mücadelenin amaç ve yöntemi belirlenmiştir diyor. Evet, milli mücadelemizin amacı milletin bağımsızlığını kazanmasıdır. Yöntemi ise yine milletin azim ve kararıyla olacaktır. Yani birinci maddeme ulaşabiliyorum. Ulusal egemenlik yolunda adım atılmıştır diyor. Erzurum Kongresi'nde milli iradeyi hakim kılmak esastır. Yani milletin iradesini hakim kılmaktan bahsediyor. Ulusal egemenlik yolunda bir adımdır. Ve yine üçüncü maddede alınan kararlar birbirini tamamlar niteliktedir diyor. Sivas Kongresi'nde e, Erzurum'daki kararların aynen kabul edilmesi, milletin azim ve kararı e, vurgusuna Amasya'da yapılan e, atıfın Erzurum'la desteklenmesi, yani kararların birbirini tamamladığını gösterir. Cevabımız D şıkkı, bir, iki ve üçüncü yargılara ulaşabiliriz. İkinci soruda e, bize bir bilgi vermiş, yine bir bilgi metni var ve bu bilgiye göre yargılardan hangilerine ulaşabiliriz diyor. Bilgimize bakalım. Güney cephesinde işgalci Fransızlar ve işbirlikçileri Ermenilere karşı bölge halkı düzenli bir ordudan yoksun olarak kahramanca direnmiştir. Bağımsızlıklarını elde etmek için kanlarını döken, canlarını feda eden bölge halkının gösterdiği bu fedakarlık ve kahramanlıklar üzerine T B M M tarafından altı Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de Antep'e Gazi, yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç'te Maraş'a Kahraman ve on iki Haziran bin dokuz yüz seksen dört'te Urfa'ya Şanlı ünvanı verilmiştir. Bu bilgilere göre hangi yargılara ulaşabiliyoruz? Bakalım. bir. T B M M bu şehirlere hiçbir destekte bulunmamıştır. Biz sadece buradaki bilgiye bakarak buna ulaşamayız arkadaşlar. Antep'e milli mücadele döneminde Gazi ünvanı verilmiştir. Antep'e Gazi ünvanının verildiği tarihe bakıyorum. Henüz mücadele devam ederken, yani iki numara ulaşabiliyorum. Milli mücadele döneminde sadece Urfa, Antep ve Maraş halkı direniş göstermiştir. Hayır arkadaşlar, bu bilgi bize Güney cephesini anlatıyor. Fakat farklı şehirlerimizde de direnişler olmuştur. Ee, biz buradan ulaşabileceğimiz yargı yalnız iki, yani cevabımız B.
Üçüncü soruya bakıyorum. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerini vermiş bize ve diyor ki anlaşmanın maddelerine göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım hangi maddeleri vermiş? Boğazlarla ilgili maddemizi vermiş. Boğazlar açılacak, istihkamlar itilaf devletlerince işgal edilecek. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir statik, stratejik noktayı işgal edebilecek. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Ordunun silah, araç ve de gereçlerine itilaf devletleri tarafından el koyulacak ve Osmanlı Devleti elindeki tutukluları serbest bırakacak. Fakat İtilaf devletleri Türk tutsakları serbest bırakmayacak maddelerini görüyorum. Buna göre hangi yargıya ulaşamam onu bulacağız. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü zedelenmiştir diyor. Evet, zedelenmiştir işgal hareketleriyle. Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir. Buradaki maddelerime bakarak böyle bir e, yargıya ulaşamam. Yine de diğer maddelerimi kontrol etmem lazım. Uluslararası denklik ilkesine aykırı karar alınmıştır. Evet, aykırı, eşitlik olsaydı biz serbest bıraktığımızda esirleri onların da serbest bırakması lazımdı. Buna da ulaşırım. Osmanlı Devleti savunmasız bırakılmak istenmiştir. Evet, orduyu terhis edip araç gereçlerine el koyup savunmasız bırakmak istediler. O öyleyse benim ulaşamayacağım B şıkkı e, ekonomik bağımsızlığını kaybetmiştir şeklinde olacak. Ve dördüncü sorumuz. Birinci İnönü Savaşı sonrası gelişme verilmiş. Birinci İnönü Savaşı'nın zaferle sonuçlanması, İtilaf Devletleri'nin İstanbul Hükümeti ile birlikte Ankara Hükümeti'ni Londra Konferansı'na çağırmalarına neden olmuştur. Ankara Hükümeti konferanstan bir sonuç alınamayacağını düşünmesine rağmen bu konferansa temsilci göndermiştir. Konferansa temsilci göndererek durumlardan hangilerini amaçladığı söylenebilir. Evet, hiçbir sonuç alamayacağımızı bildiğimiz halde konferansa niye temsilci gönderdik? Çünkü barış yanlısı olduğumuzu göstermemiz lazımdı. İtilaf devletleri Türk tarafı barış yanlısı değildir diye bir propaganda yapıyordu. Biz barış yanlısı olmadığı algısını ortadan kaldırmak istedik. İstanbul hükümetinin konferansa katılmasını engel olmak gibi bir amaç burada yoktur. Temsilci gönderiyoruz zaten. Sevrim maddelerini yumuşatmak gibi bir şey söz konusu değil. Kendimize müttefik aramıyoruz. Bizim burada yapmak istediğimiz şey barış yanlısı olduğumuzu göstermektir. Yani yalnız bir Adana.
Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda bize bir metin vermiş ve diyor ki bilgiye göre yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bilgimize bakalım. Avrupa'da eğitim kurumları ve yöntemleri modernleşmiş, toplum ihtiyacına göre hazırlanmış olan yeni metotlar uygulanmaya başlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde ise eğitim istenilen seviyeye getirilememiş ve çağdaşlaşamamıştır. Bu durum gerekli teknolojik atılımların ve yöntemlerin yapılma, yapılamamasına, dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin geri kalmasına neden olmuştur. Modernleşme adına yapılan bazı uygulamalar ile Batı tarzı okullar açılmıştır. Bunun sonucunda Osmanlı Devleti'nde farklı tipte eğitim veren okulların sayısı artmıştır. Medreselerin, yabancı okulların, Batı tarzı açılan okulların hiçbiri Osmanlı Devleti'nin eğitim seviyesini istenilen seviyeye getirememiştir. Bakalım hangi yargıya ulaşamayız diyor. Eğitim öğretimde birlik yoktur. Evet, eğitim öğretimde birlik olmadığını farklı tipte okulların olmasından görüyoruz. Bu yargıya ulaşırız. Medreseler çağın gerisinde kalmıştır diyor. Evet, medreseler e, çağının gerisinde kalmıştır. Buna ulaşabiliyoruz. En gelişmiş eğitim kurumları yabancı okullardır. Burada böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Ee, toplumda kültürel çatışmaya yol açan uygulamalar mevcuttur diyor. Evet, e, buna ulaşabilirim. Farklı, çünkü farklı tipte eğitim veren okullar var. Farklı tipte eğitim veren okullar kültürel olarak çatışmaya yol açar. Medreseler farklı, yabancı okulları farklı, batı tarzı okulları farklı eğitim verdiği için kültürel bir e, çatışmaya yol açan uygulamalara ulaşabilirim. En gelişmiş eğitim kurumları yabancı okullardır derken burada yabancı okulları da vermiş ama en gelişmişi odur demiyor. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı soruya bakalım. Mustafa Kemal'in bir sözünü vermiş ve bu sözle ilgili yargılardan hangilerine ulaşabiliriz? Onu soruyor bize. Bakalım ne demiş? Sosyal hayatın kaynağı aile hayatıdır. Ailenin kadın ve erkekten kurulduğunu açıklamaya gerek yoktur. Eşini mutlu edecek herkes evlenmelidir. Çoluk çocuk sahibi olmalıdır. Çocuk sevgisi insanı sevmek için bir ihtiyaçtır. Şimdi burada bu sözüyle doğa sevgisi yok arkadaşlar. Doğa ile ilgili bir söz değil. İnsan sevgisine önem vermiştir. Evet, bakın insanı sevmek için çocuk sevmek lazım diyor. İnsan sevgisi var. Ailenin gerekliliğinden bahsediyor diyor. Evet, e, sosyal hayatın kaynağı aile hayatıdır diyerek buna da ulaşabiliriz. Cevabımız D şıkkı iki ve üçüncü maddeler olacak.
Evet, yedinci soruma baktığımda Misak-ı Milli'nin bazı kararlarını vermiş ve diyor ki bu kararlara göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakıyorum, Mondros'un Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada işgal edilmemiş Türk topraklarının tümü ayrılmaz bir bütündür. Marmara Denizi'nin ve İstanbul'un güvenliği sağlandıktan sonra Boğazların dünya ulaşım ve ticaretine açılması konusunda Osmanlı Devleti'nin ve ilgili devletlerin vereceği kararlar geçerli olacaktır. Azınlık hakları, komşu ülkelerdeki Müslüman halka aynı hakların verilmesi şartıyla kabul edilecektir. Siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan sınırlamalar kaldırılacaktır. Şimdi hangi yargıya ulaşamam? Bakıyorum. A şıkkı devletler arası eşitlik ilkesi ön plana çıkarılmıştır. Evet, bunu azınlık hakları maddesinde görüyorum eşitliğin ön planda olduğunu. Tam bağımsızlık hedeflenmiştir. Siyasi, adli, mali engellemeler yani kapitülasyonların kaldırılmasıyla tam bağımsızlık hedeflenmiştir. Buna da ulaşıyorum. Osmanlı Devleti yok sayılmıştır diyor. Hayır arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin yok sayılması burada e, söz konusu değildir. Misak-ı Milli son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde alınan kararlardır zaten. Ve işgaller kesin bir dille reddedilmiştir. Evet, işgaller kesin bir dille reddedilmiştir. Yani cevabımız Ceyhan. Ve sekizinci soru. Birinci Dünya Savaşı başladığında Almanya Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesi için fazla çaba harcadı. Osmanlı Devleti idarecileri ise gerekli yardımların yapılması ve özellikle Bulgaristan'ın ittifak devletleri yanında savaşa girmesi garantisini aldıktan sonra savaşa girebileceğini bildirmiştir. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin Bulgaristan'ın da kendi tarafında savaşa girmesini istemesinin sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, derslerimizde özellikle Bulgaristan sayesinde kara bağlantımızın gerçekleştiğinden bahsetmiştik sizlere. Evet, özellikle Bulgaristan'ın girmesi niye bu kadar önemli? Çünkü Bulgaristan sayesinde Almanya'dan daha hızlı yardım alabile, alabiliriz arkadaşlar. Yine de diğer şıkları da okuyorum. İtilaf devletleri arasında ikilik çıkarmak, bu onlar arasında bir ikilik çıkarmaz. Gerekli olan asker ihtiyacını karşılamak. Burada asker değil, amaç mühimmat alabilmektir. Daha hızlı Almanya'dan yardım alabilmektir. Kaybettiği toprakları geri almak hedefimiz zaten var. Bu Bulgaristan'la ilgili değil. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacak.
Ve dokuzuncu soru. Ee, yine bir bilgi metnimiz var ve Kuvayi Milliye ile ilgili hangisi söylenemez diyor bilgiye göre. Bakalım. Türk halkı savunmasız kalan, haksız işgale uğrayan vatanını savunmak, toprak bütünlüğünü korumak e, amacıyla bulundukları bölgede direniş örgütleri kurmuşlardır. Tamamen bağımsızlığı hedef alan bu örgütler bir yandan dış güçlerle, bir yandan da içerideki işbirlikçi hainlerle mücadele etmiştir. Kuvayi Milliye adı verilen bu vatansever örgütler düzenli bir ordu olmayıp, eli silah tutan herkesin katıldığı, düşmanla vurkaç şeklinde mücadele eden gönüllü birliklerdir. İhtiyaçları tamamen halk tarafından karşılanan bu birlikler bölgesel olarak hareket etmiş, sadece kendi bölgelerini savunmuşlardır. Ayrıca düşmanın Anadolu'da rahat ilerlemesini engellemiş, düşmanı yavaşlatarak milli mücadeleye zaman kazandırmıştır. Burada bu metinde Kuvayi Milliye'nin özelliklerini bize sırasıyla vermiş ve hangisi söylenemez diyor. Gayri nizami harp tekniği uygulayarak etkili olmaya çalışmışlardır. Evet, yani gayri nizami düzensiz birlikler demektir. Buna ulaşabilirim, doğru. B. Düşman işgalini durdurarak ülke bütünlüğünü korumayı başarmışlardır diyor. Hayır, düşmanı durduramadılar. Düşmanı yavaşlatarak milli mücadeleye zaman kazandırdılar. Yani cevabım B şıkkı olacak. Yine de diğer e, şeyleri kontrol edelim. Teçhizat ihtiyacını karşılamak üzere herhangi bir resmi kurumdan yardım almamışlar. Evet, ihtiyaçları halk tarafından karşılanıyor. Tamamen halk diye burada bildirmiş. Milliyetçi duygularla hareket etmiştir ve haksızlığa boyun eğmemişlerdir. Bu da doğru. Ve on. Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini aldıktan sonra yaptığı konuşma bu. Ee, diyor ki bu konuşmasına göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Ulusumuzu esir etmek isteyen düşmanları ne olursa olsun yeneceğimize olan iman ve güvenim bir dakika olsun sarsılmamıştır. Bu dakikada bu tam inancımı yüce kurulunuza karşı, bütün millete karşı ve bütün dünyaya karşı ilan ederim. Şimdi bu sözle neyi anlıyoruz? Milli mücadelenin zaferle sonuçlanacağına olan ilacını, e, inancını dile getirmiştir diyor. Evet, bir dakika olsun inancımdan vazgeçmiyorum diye. Ulusal bağımsızlık konusunda kararlılığını göstermiştir. Evet, çünkü ne diyor? Herkese bunu duyuruyorum diyor. Bütün millete, bütün dünyaya ilan ediyorum diyor.
Milli iradeyi tüm yurda hakim kılacağını vurgulamıştır. Burada bahsedilen şey millet iradesi değil. Burada bahsedilen ulusun esir olması, yani bağımsızlık mücadelesidir. Ulaşacağımız yargı bir ve iki, yani A şıkkıdır. Evet, böylece inkılap tarihi sorularının sonuna geldik. Hepinize tekrar kolay gelsin arkadaşlar.